Sakarya'nın Hendek ilçesi Köprübaşı mahallesinde meydana gelen kazada sürücüsü öğrenilemeyen altmış yedi A B S dört yüz seksen beş plakalı kamyon ile Berat Velioğlu idaresindeki kırk bir K yedi bin yedi yüz seksen bir plakalı otomobil çarpıştı. Kazada sürücü Velioğlu ve otomobilde bulunan Mehmet Can Yelken yaralandı. Bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahale sonrasında hastaneye sevk edilen yaralılar yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazaya ilişkin olarak soruşturma başlatıldı.
Tamam arkadaşlar, şey yapmayın, çekmeyin.
Basın basın. Hendek gerçek haber. Bizim Sakarya.
Biz geçiyoruz abi.
Şu arabayı orada nasıl duruyor ya? Bu saman arabası.
Neydi?
Efendim enişte.
Hey. Şeyin problemi değil mi? Ne bakıyordum? Burak. Yok, ne yapıyorsun?